Düşünün, onun karısı olmayı kabul etmiştim. Çünkü onu saf ve temiz bir erkek zannediyordum.
Aa, ben de öyle zannediyordum. Ona peynir emanet ettim.
Ona sadece hürmet ediyordum.
Onu bir arkadaş zannediyordum.
Aşkın izdivaçtan sonra geleceği kanaatindeydim.
İ ihanetin nikahtan sonra olacağını tam...
Çünkü o daha evlenmeden elin şırfıntısından.
Yok canım, o kadar da fena bir kadın değildi hani.
Ne dediniz?
Canım, ben ne dediğimin farkında mıyım Allah aşkınıza? Ha, demek ki e, o bize layık bir adam değilmiş. Size layık bir koca, bana layık bir arkadaş değil. Yanılmışık. Leyla Hanım. Leyla Hanım efendi. Leyla Hanım efendi.
Ne oluyorsunuz Şaban Bey?
Ne mi oluyorum? Ben de ne olduğumun farkında değilim. Yalnız şunu bilin ki siz benim hayatıma bir peri kızı gibi doğdunuz. Peri kızı. Zeki, fevkalade güzel bir şey gibi doğdunuz. Ha, bir, heh, bir peri kızı gibi doğdunuz.